Akhisar'dayız. Düz ova bir köydeyiz. 100-150'ye yakın Akhisar'da bir eğitim vermiştim bundan 4-5 ay önce. Telefonu çeken abimiz de kursiyerlerimizden biriydi. Bu bahçede komşu bir bahçe burası. Uzun yıllardır meyve vermiyordu kıymetli çiftçiler. Hatta bahçe sahibi de geldi. Burada biz uygulamalı olarak bu ağacı budamıştım. Böyle bildiğiniz her yerini kesmiştim. 30-35 yaşlarında bir gemlik bahçesi burası. Her sene sulanıyordu. Halen daha sulanıyor. İlaçlanıp gübreleniyordu ama meyve vermiyordu kıymetli çiftçiler. Hemen dibi benim bahçemdi. Benim bahçem her sene de veriyordu kıymetli çiftçiler. Bahçe sahibi birazcık egosunu kırdı. Eğitimimize geldi ve bizim örnek budadığımız ağaç gibi hemen hemen aynısını yaptı kıymetli çiftçiler. Ovada onun da bahçeleri yıkılıyor. Rengi, şekli, şemalini görüyorsunuz kıymetli çiftçiler. Ovada zeytin olmazken Akhisar'da arkadaşın bahçesi de çok güzel meyve de yaptı kıymetli çiftçiler. Çok güzel sürgün de var. Görüyor musunuz meyvelerini? İnanan, güvenen başarılı oluyor. Akhisar'da eğitim alan, çok soğuk havada eğitim alan arkadaşlara örnek budamaları ve örnek ağacı budamıştım. Büyük bir ağacı görüyorsunuz. Şu eteklerden meyve alacağız demiştim. Ve birçoğunuzun güldüğü ağaç, ondan meyve olmaz dediğiniz ağaç kıymetli çiftçiler. Bakın bu hale geldi. Ağacımıza sağlığına kavuştu. Hocam o bahçeye sulama oluyor diyebilirsiniz. Yıllardır bu bahçe sulanıyor ve bahçenin en büyük problemi de benim halka leke olduğum gibi burası da çok sudan, nemden dolayı halka leke çok fazlaydı. Birazcık suyuna dikkat etmesi lazım. Bahçe sahibi beni izliyordur mutlaka. Suyu olabildiğince azaltalım. Sürgünlerle devam. Var yılı yok yılına artık nokta koyma zamanı geldi. Bilhassa Akhisar'da kıymetli çiftçiler. Amcacığım kolay gelsin.
Oo, teşekkür ederim.
Son basamağa kadar çıkıyorsunuz herhalde.
Evet.
Küçük bir ağaç denk gelmiş.
4 metre uzunluğunda merdiven. En sonunda çıkıyoruz da konuşuyoruz.
Arkadaşlar dediğim gibi bu bölgede merdiven kavgaları çok fazla. Görüyorum ablalara bak, gel gel. Abla ağacın tepesine çıkmış.
Tabii.
Efendim sana.
Bak, biz bunu kesinlikle istemiyoruz arkadaşlar. Böyle bir ağaçta 5 dakikada hasat yapmak var. Şöyle yarım saatte arttı risk, Allah korusun. Akhisar'da zaten çiğ
Düşme tehlikeleri de yüksek yani.
düşme tehlikesi yüksek. Artı çiğ olayları çok fazla arkadaşlar. Öğleye kadar çiğ var.
İnşallah senin şeyler gibi yaparlar da ben
<laughs> İnşallah bu bahçede öyle olacak.
İnşallah.
Yani şu istenmeyen bir manzara arkadaşlar. Ağacın tepesine gidip de zeytini indirmek istenmeyen bir durum. Bak bunu kesinlikle istemiyoruz. Akhisarlar belki bize kızarsınız ama bu istenmeyen bir durum. Hem maliyet, bugün sorsak belki abla işçi bulamıyor. Amcacığım kolay gelsin. Allah bereketli olsun.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Kurtarın bu milleti bu şeyden, maşakkatten.
Kurtaracağız amcacığım.